Merhaba arkadaşlar, Üniversite Müzeleri adlı programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Üniversitesi'ne bağlı Rıdvan Çelikel Arkeoloji Müzesi'ni gezeceğiz. İyi seyirler. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü bünyesinde kurulan ve alanında uzman akademisyenler tarafından hazırlanan Rıdvan Çelikel Arkeoloji Müzesi bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde ziyaretçilere açıldı. Edebiyat Fakültesi'nin avlusunda bulunan müze, içerisinde barındırdığı insanlığın tarihine ışık tutan eserlerle hafta içi saat sekiz buçuk ve on yedi sıfır sıfırda ziyaretçilerini ağırlıyor. Müzenin girişinde sizleri dünyanın oluşumundan Paleolitik çağa kadar olan ki dönemdeki ham madde ve fosil eserleri karşılıyor. Müzenin bu kısmında bizleri alt, orta ve üst paleolitik dönemden kalma el yapımı aletler karşılıyor. Arataş çağına geçişte Anadolu'da yaşayan insanlar barınmak için yarım ay ve üçgen şeklinde barınaklar yapmaya başlamışlardır. Neolitik çağ ile birlikte insanlar çanak çömlek yapımına başlamışlardır. Müzenin bu kısmında bizlere çeşitli çanak çömleklerin sunumları yapılmaktadır. Müzenin son kısmında Osmanlı ve Selçuklu döneminden kalma çini ve keramik kalıntılarını görmekteyiz.
Müzenin arka kısmına geldiğimizde bizleri eski arkeolojik kazılarda kullanılan aletler ve eski arkeologların fotoğrafları karşılamaktadır. Programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.